Kime satacağım? iki bin dolar. Üç bin altı yüz beş lira. Üç bin altı yüz beş lira. Kim alır lan bunu? Günaydın. Anne ödümü kopardın ya. Karnaval halı yıkama makinesi.
Hayırlı olsun. Gündeliğe mi gidiyorsun artık kardeşim?
Çok işinize yarayan aparatlar burada.
Gönül işleri nasıl gidiyor?
Hı?
Hı?
Demet. Eğer isterseniz ben sizi bırakabilirim. Yani isterseniz. Arabam hemen burada.
Bakarsın bakarsın için açılır. Yakışıklı. Oh benim yakışıklı oğlum. Bir de babanın elini öp. Bak öyle olmaz. Babaya küsülmez. Sen büyüdün de kakalar mı yapıyorsun sen ha?
İsmin ne ya senin bu arada?
Alice.
Normalde ne peki?
Normalde Alice.
Ben aslında hep pastacı olmak istiyordum. Hala öyle bir hayalim var aslında.
Annesinin güzeli. Oo, hiç annesinin sözünden çıkmaz.
Ares bak gelme. Yemin ederim doğduğuna pişman ederim seni. Gideceğim ulan bu şehirden. Hepiniz göreceksiniz. Ben bu sahada ineceğim ya.